Evet arkadaşlar. Bugün okula, bugün kötü haberim var. Bunu nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama maalesef ki okulların açılmasına dört gün kalmış. <laughs> Sabahın köründe gideceğiz. Şimdi müdür konuşma yapacak. Sen çanta çok ağır olacaksınız. Sıraya girince sırada ise sınıf ağır gibi kokuyor. Siz, siz de sevmiyorsunuzdur kesin. Okullar açılıyor. Saat sekiz gibi açılıyor. Lütfen bana destek verin arkadaşlar. Okula gitmek istemiyorum. Sence kimler böyle okula gitmek istemiyor? Gerçi ben gitmek istemiyorum. Hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. sekiz Eylül. Arkadaşlar. Okula gitmek istemiyorum. Arkadaşlar siz de okula gitmek istemiyorsunuzdur belli. Okul, okul. Allah aşkına tatil bitsin. Tatil bitsin. Tatil bitsin ha. Tatil bitsin. Tatil bitsin. Bitmesin. Tatil bitmesin. Tatil bitmesin Allah'ım. Tatil bitmesin. Tatil bitmesin. Of. Bana fenalık geldi. Şimdi. Okula gitmek istemiyorum. Arkadaşlar. O, okula okula gitmek istemiyorum. Dört gün kaldı. Son dört gün. Üç Eylül. Yok. beş Eylül, altı Eylül, yedi Eylül, sekiz Eylül. beş Eylül, altı Eylül, yedi Eylül, sekiz Eylül. Arkadaşlar. Ah, ah.
Kötü haber buydu. Okullar açılıyor. Hay benim kafama ya. Hay okulunda, dersinde, insanlarında. Ya. <laughs> Arkadaşlar okullar açılıyor. Siz de üzülüyorsunuzdur okulu. Okullar açılmasın, tatil bitmesin istiyorsunuz. Ben de aynı fikirdeyim. Ama hiç öyle olmuyor. Abi. Allah aşkına bu tatil bitmesin. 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 Tatil bitmesin. Tatil bitmesin. Okullar açılmasın abi. Bana bir fenalık geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın, videoyu burada bitiriyorum. Bye bye. Bye.